1980'li yıllar boyunca yabancı lisansla telsiz cihazları üretip orduya, belediyelere ve devletin çeşitli kurumlarına satış yapan firma sadece bu kapsamla yetinmemiş, 80'li yılların ilk yarısı itibariyle banka alarm sistemi, bilgisayar denetimli siren, modülatör cihazı ve elektronik telefon santrali gibi birçok projeyi hayata geçirerek mühendislik birikimini arttırmıştı. 1985'te elektronik harp çalışmalarını başlatan firma, F-16 uçakları için atalet seyrüsefer sistemini geliştirecek, 1987 itibariyle NATO için üretilecek Stinger füzesine ait elektronik aksamın yapımını üstlenecekti. Aselsan'ın büyümesi uluslararası firmaların dikkatini çekiyordu. Türkiye'nin büyük savunma sanayi ihaleleri açmaya hazırlandığı 1988'de İngiltere Başbakanı Margaret Thatcher Türkiye'yi ziyaret edecek, İngiliz savunma sanayi devi Marconi de firma ile ilgili bir girişimde bulunacaktı.
O gün tesadüfen Sayın Genel Müdür'ün odasındaydım. Onun için bu olaya şahit oldum. Şimdi ismini hatırlayamıyorum ama GEC Marconi'nin o dönemki CEO'su. Biraz da böyle mağrur ve kendinden emin bir tavırla Genel Müdür'ün odasına geldi, oturdu. Dedi ki, Sayın Genel Müdür dedi, biz Aselsan'ı satın almak istiyoruz dedi. Şimdi o anı hiç unutamıyorum ben. Yani o gerçekten bizim genel müdürümüz Hacim Kamoy'un gözlerinde yani hatta aort damarları böyle dışa vuracak şekilde şişti, suratının rengi değişti, kıpkırmızı oldu, gözlerini kocaman açtı. Beyefendi dedi, biz bu şirketi simitçisinden en zenginine o insanların verdiği bağışlarla kurduk. Burası Türk milletine mal olmuş bir kurumdur dedi. Bunu satmaya rıza göstermemiz, böyle bir yetkimiz olmadığı gibi hiç kimsenin de rıza göstereceğini zannetmiyorum dedi. Tabii odaya bomba düşmüş gibi oldu. Beyefendi bunun üzerine çok fazla <laughs> söyleyecek sözü kalmadığı için de odayı terk etti, çıktı gitti.